Nasıl geçiyor anlamıyorsun. Bak hop sabah oluyor, hop akşam oluyor. Ben ne zaman kendime zaman ayıracağım ayol? Ne zaman motive olacağım? Ne zaman kendime şey, iyi hissedeceğim? Ne olacağım yani? Bulaşık çamaşır bir yere kadar, yemek bir yere kadar. Aa ben ne oldum yani? Beni kim doyuracak? Ruhumu kim besleyecek? Başkaları yapamıyorsa bunu siz yapmalısınız. Bu çok önemli bak. Gerçekten beklemeyin. Etraftan bir şey beklemeyin. Olmayacak, gelmeyecek o beklediğiniz ilgi ve sevgi ya da neyse yani moral, motivasyon. Ki ben o kadar e, böyle artık kendi gardımı aldım ki insanlar e, çoğu zaman ya da kimi zaman böyle e, motivasyon düşürücü, böyle seni böyle düşürücü, e, dejenere edici böyle laflar söylüyorlar ya, ara ara oluyor öyle şeyler. Durup bir düşünüyorum. Diyorum kendimce yani diyorum Allah Allah haklı olabilir, belki haklıdır kendince. Ama sonra kendi hayatıma onu uyarladığımda uymuyor, uymuyor arkadaşım, uymuyor. Yani senin bana tavsiyen benim hayat tarzıma uymuyor ya da benim kişiliğime, karakterime uymuyor. O zaman onu hemen çöpe atıyorum. Ama söylediği tavsiye evet benim hayat kalitemi bir tık yukarıya taşıyacaksa, beni daha iyi bir yere getirecekse, işte ruh sağlığıma, bana ya da bedenime iyi gelecek bir şeyse tabii ki kabul ederim, her zaman uygularım. Orası.